Çikolata aromalı yüksek proteinli spor gıdası. Anaerobik egzersiz sonrasında kullanım için tasarlanmış, proteince zenginleştirilmiş spor gıdasıdır. Yüksek protein içeriği sayesinde kas onarımını destekler ve demir kaynağıyla spor performansınızı artırmaya yardımcı olur. Bir porsiyonda 6,3 mg demir içerir. Lezzetli çikolata aroması. Renklendirici ve tatlandırıcı içermez. Doğal aroma içerir. Yasaklı madde testinden geçmiştir. Bir kutuda 20 porsiyon bulunur. Her porsiyon 190 kalori içerir. Seriden alınan numuneler sporda kullanılması yasaklı maddeler açısından analiz edilmiştir. Tespit edilebilir hiçbir madde bulunmamıştır. 4 çorba kaşığı ürün 250 ml su ile karıştırılarak anaerobik egzersiz sonrasındaki 30 dakika içerisinde tüketilmelidir. Domuz yağı ve domuzdan elde edilen hiçbir ürün içermez.
Detaylı bilgi ve sipariş vermek için açıklamada bulunan linke tıklayarak bizimle iletişime geçebilirsiniz.